Şeyh Bedrettin Destanı on üç ve on dördüncü bölümler. Rumeli Serez ve bir eski terkibi izafi. Huzuru Hümayun. Ortada yere saplı bir kılıç gibi dimdik bizim ihtiyar. Karşıda hünkâr bakıştılar. Hünkâr istedi ki bu musahhah küfrü yere sermeden önce, son sözü ipe vermeden önce biraz da şeriat eylesin abrazı hüner. Adab-ı erkanıyla halledilsin iş. Hazır bir meclis, Mevlana Haydar derler. Mülkü Acem'den henüz gelmiş bir ulu danişment kişi. Kınalı sakalını ilhami ilahiye eğip, malı haramdır ama bunun kanı helaldir deyip halletti işi. Dönüldü Bedrettin'e, denildi, sen de konuş, denildi, ver hesabını ilhadinin. Bedrettin baktı kemerlerden dışarı, dışarıda güneş var. Yeşermiş avluda bir ağacın dalları ve bir akarsuyla oyulmaktadır taşlar. Bedrettin gülümsedi, aydınlandı içi gözlerinin ve dedi, madem ki bir kere mağlubuz, netsek neylesek zait, gayrı uzatmam sözü, madem ki fetva bize ait, verin ki basak bağrımıza mührümüzü. Yağmur çiseliyor, korkarak yavaş sesle bir ihanet konuşması gibi. Yağmur çiseliyor, beyaz ve çıplak mürtet ayaklarının ıslak ve karanlık toprağının üstünde koşması gibi. Yağmur çiseliyor, Serez'in esnaf çarşısında, bir bakırcı dükkanının karşısında Bedrettin'im bir ağaca asılı. Yağmur çiseliyor, gecenin geç ve yıldızsız bir saatidir ve yağmurda ıslanan, yapraksız bir dalda sallanan şeyhimin çırılçıplak etidir. Yağmur çiseliyor, Serez çarşısı dilsiz, Çerez çarşısı kör, havada konuşmamanın, görmemenin kahrolası hüznü ve Serez çarşısı kapatmış elleriyle yüzünü, yağmur çiseliyor.